Efendim merhaba. Bu programda sizinle Türkiye'de son günlerde iki gazeteciye, bir eski parlamentere ve hala parlament tabii politikaya devam eden bir siyasetçiye yapılan saldırılar konusundaki düşüncelerimi paylaşacağım. Çünkü bu yapılan saldırılar Türkiye'yi karanlık bir yerlere götürebilir. Herkesin çok dikkatli olması gerekiyor. Hem geçmişteki deneyimlerden söz edeceğim sizlere. Niçin çok tehlikeli işler bunlar? Hele organize işlerse olağanüstü tehlikeli. Efendim ve gazetecilere neden bir maliyet ödetiliyor? Bununla ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Ancak ondan önce teşekkür etmem gereken bir takipçimiz var. Makbule Karadeniz hanımefendi. Kendilerinin bir öğretmen olduğunu biliyorum efendim. Şu arkamda gördüğünüz Atatürk tablosunu kendileri zahmet edip gönderdiler. Müthiş bir çalışma. Yani böyle küçücük kum taneleriyle işlenmiş müthiş bir çalışma. Binlerce teşekkür ediyorum zahmetlerine. Binlerce teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Başka da yine bir takım armağanlar göndermiş. Artık onlardan söz etmeyeyim ama en kutsal, benim için en önemli armağan bu. Efendim kütüphanemde öteki Atatürk tablolarının ve fotoğraflarının yanına yerleştireceğim, oradaki yerini alacak. Öte yandan önümde görmektesiniz Gazi Mustafa Kemal Her Yönüyle Atatürk kitabı, Kubilay Canbay, inanılmaz bir çalışma, yani müthiş bir çalışma yapılmış, Kırmızı Yayınlarından çıkan bir çalışma. Ben kendim de izleyicilerin büyük bölümüyle biliyor artık. Atatürk biyografisi üzerine 25 yıl çalışmış, Fikrimizin Rehberi kitabını işte yazmış bir yazar olarak söylüyorum. Kalemine sağlık, yüreğine sağlık Kubilay Bey'in. Önemli bir çalışma, önemli bir çaba, kutsal bir çalışma. Teşekkürler. Atatürk adına kim çalışma yapıyorsa teşekkürler. Sağ olun, var olun, minnettarız. Peki efendim, şimdi bakalım. Türkiye karanlık günlere mi sürüklenmek istiyor? Hatta bugünkü bu programımızın başlığı da bu olsun. Yaşına yanım öyle yazsın efendim. Türkiye karanlık günlere mi sürüklenmek istiyor diye. Şimdi bakın, dünyanın her yerinde gazeteciler bir bedel ödüyor. Bizde de İttihat Terakki Partisi'nin, daha doğrusu cemiyetin faaliyetlerinden itibaren ki süreci hani ikinci meşrutiyet diye başlatırız ya, bizdeki hem çok partili sistemlere geçiş, işte daha sonra demokrasi çabalarımızın ilk adımları diye söz ederiz. Daha o tarihten başlayan gazeteci öldürmeleri günümüze kadar sürüp geldi. Gazetecilere karşı şiddet uygulanması.
Efendim, bir kere bu niye yapılıyor? Önce onun üzerinde duralım. Önce gazeteci kim? Gazeteci tarihe tanıklık eden kişidir bir. İki, gazeteci kim? Gazeteci tarafsız olarak toplumu haberlerle buluşturan, tarafsız olarak toplumu, toplumun farkında olmadığı, ulaşamadığı bilgilere ulaşarak toplumu bunlarla buluşturan kişilerdir. Tanımlamamızı bu genel çerçeve içerisinde şimdilik bırakalım. Tabii çok önemli bir niteliği var gazeteci. Demin dedim ya, tarafsız şekilde. Gazeteci kalemini satar mı? Gazetecinin kalemini satmaması gerekiyor. Ama günümüz tabii dünyasında, Türkiye'de de ne yazık ki çok partili siyasal döneme geçişten itibaren de baktığımız zaman evet, gazetecilerin siyasal iktidara hizmetkar olduklarına çok tanık olduk. Bir gazetecinin bunu yapmaması gerekiyor. İşte geçmişte besleme basın deniyordu. İşte bugün yandaş basın diyoruz. Keşke olmasa. Ve siyasal iktidarlar da gazetecileri kendilerine kul köle etmek için çaba harcamasalar. Şimdi buradan son dönemdeki bu bir gazeteci, Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi Ankara temsilcisi, işte bir avukat ama ülkücü camiaya mensup, televizyon programları yapan işte bir avukatımız. Artık isimlerini ifade edeyim mi etmeyeyim mi bilmiyorum, Afşin Bey. Efendim öte yandan Selçuk Özdağ ki kendisinin anlatımıyla Halk TV'de dinledim. Efendim ülkücü geçmişten geliyor, MHP'li geçmişten geliyor. 12 Eylül döneminde tutuklanmış, hapislere düşmüş. Ama 3 dönemde AKP'de politika yapmış. Önemli bir politikacı, önemli bir kimlik, aynı zamanda da akademisyen. Peki niçin bunlara saldırı oldu ve bunlar niçin öldüresiye dövüldü? Neredeyse öldürüleceklerdi. Yani tesadüfen hayatta kaldılar. Şimdi bunlar açıklanırken hep bir ülkücülerden söz edildi. Bu saldırıları yapanlardan. Şimdi bu ne kadar haklılık, ne kadar haksızlık. Onlar o konularda ben geri dönüp Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanına bakarım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkan yardımcısının açıklamalarına bakarım. Şimdi bak ne diyor? MHP'li Semih Yalçın tartıştığı bu Gelecek Partisi işte mensubu Selçuk Özdağ'la ilgili olan saldırı sonrası açıklama yaptı. Bunu yanlış ve gayrimeşru bulduğunu ifade etti. Bakınız dedi ki, biz kalemle ve dil ile mücadele ederiz. Şiddetle bizim işimiz olamaz. Ülkücü gençler artık sokaklarda değiller. O durum 80 öncesinde kaldı. Güzel. Ama sonra başka bir cümle kurdu. Dedi ki bu hareketin delisi çoktur. Ne yapacakları belli olmaz. Şimdi bu cümleden hareketle o zaman bu hareketin delisi çoksa Efendim, demek ki MHP'li politikacıların da yapacakları konuşmalarda daha dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü birileri durumdan vazife çıkarıyor. Ben çok iyi anımsıyorum ki, yani yılını da söyleyemeyeceğim ama sene 2021'de oldu, belki 10 sene önce, belki şöyle bir şey 15 sene önce Devlet Bey şöyle bir şey söylemişti. Ülkücüler artık sokakta değil, ülkücüler sokaktan çekilin. Yani şiddete bulaşmayın. Diyorum ya, neredeyse 15 sene önce bu cümleyi ilk kullandığında veya neyse 10-15 yıl arasında benim anımsadığım. Şimdi yine bu saldırılardan sonra Devlet Bey'in söylediği MHP'yi tarafı olmadığı saldırılarla ilişkilendirmeye ve yargılamaya cüret bühtandır, komplodur dedi. Yani saldırıyı yapan kişilerle ve bu saldırılarla MHP'yi ilişkilendirilemeyeceğini açık biçimde ifade etti. O zaman hemen çok hızlı biçimde hükümetin, İçişleri Bakanlığı'nın şunu yapması gerekiyor. Bu işin failleri ki işte bazıları zaten yakalandı. Efendim bunun hızla ama bu soruşturmaların, kovuşturmaların yapılıp bunların hızla mahkemeler önüne çıkarılması gerekiyor. Ve bu mahkemeler önüne çıkarıldıklarında bunların efendim ülkücülükle ilgili olup olmadığını, ki ben Türk milliyetçiliğini savunan insanların bu türlü şiddete başvuracaklarını kendilerine zerre kadar yakıştırmam. Bunu hep yıllardır aynı şeyi söylüyorum. Çünkü Türk milliyetçisiyim diyen bir kişi bir davanın adamı demektir. Bu dava kalemle sürdürülür. Bu dava akılla sürdürülür. Bu dava bilgiyle sürdürülür. Bu dava tarihsel birikimle sürdürülür. Bu böyle kutsal bir davadır. Kendilerine Türk milliyetçisi diyorlarsa eğer. Ama yok, ben sözde ülkücüyüm, ülkücü değil türkücüyüm diyorlarsa o zaman da ülkücü hareket bu şahsiyetleri kendi içlerinden temizlemeleri gerekiyor. Ki ben bunun yapılacağını yürekten inananlardan birisiyim. Çünkü neden biliyor musunuz? Milliyetçi Hareket Partisi bir ideoloji partisidir. Konjonktürel bir parti değildir Milliyetçi Hareket Partisi. Onun için bu ideolojinin toplumla tabii buluşturuldu, buluşturulmaya devam edilmesi gerektiğini de ülke adına, Türkiye siyaseti adına da çok önemli bulurum. Şimdi yine Devlet Bey'in söylemlerinden yola çıktığımız zaman çok açık bir şey söyledi işte bu açıklamalarda. Şiddet sevdalısı olmadıklarını söyledi. Eleştiri özgürlüğüne, farklı görüşlerin hayat bulması gerektiğine inandıklarını söyledi. Bunun savunucusu olduğunu söyledi. Evet, Bunun arkasında durmak gerekiyor, takip etmek gerekiyor. Şimdi hızla bir belleğimizi yoklayalım. Şimdi Çubuk'ta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi'ye karşı çok ama çok büyük bir katliam girişiminde bulunuldu. Neredeyse öldürülecekti. Hatırlasanıza oradaki kadının konuşmasını yakın yakın diye bağırıyor. Yani yakın öldürün sığındığı eve. Hani o evinde nasıl sığındırıldı falan filan, onları da artık tartışmıyorum. O ayrı bir komplolar meselesi. Onun ardından gelen bakın orada mağdurlar söz konusu, <laughs> dava bile daha neredeyse 20 ay geçmiş. Hani açıldı açılmadı, onların hepsi muğlak. Bakın efendim, bu saldırıları yapan kişiler korunmayacaklarına inanmıyor olsalar bu saldırıları yapamazlar. Üstelik de Ankara, ya merkezde, ülkenin başkentinde ve aynı gün 3 tane saldırıya tanık oluyoruz. Ha bu, bakın efendim, bu konuda bizim çok büyük bilgi birikimimiz var bu ülkenin. 1970'li yıllar, 1980'li yıllar, 1990'lı yıllar bu ülke, Türkiye, bu canım ülkem, hep söylüyoruz ya, güzel ve yalnız ülkemiz diye. Hep söyleriz bunu ya. Efendim ne oldu? Sokak eylemleri oldu. Bakın şimdi bu sokaklardaki şiddet gazetecilere, bilim insanlarına, sanatçılara, ya bu ülkenin onlarca insanı öldürüldü bu sokaklarda. Bir, bu eylemlerin arkasında büyük bölümüyle uluslararası güçler vardı. Bunların içine siz efendim devletler deyin, istihbarat örgütleri deyin, efendim bunların içerisine başka kurumlar koyun. Ama bu ülkenin gerçeği, bakın Ocak ayının içindeyiz, Uğur Mumcu bu ayda öldürüldü. İşte Gaffar Okkan polis müdürüydü, bu ayda öldürüldü. Başka işte Hrant Dink bu ayda öldürüldü. İşte gazeteci. Efendim Metin Göktepe bu ayda öldürüldü gibi, bakın şöyle düşündüğümüz zaman aklımıza pek çok isim geliyor. Şimdi bu ülke en karanlık dönemini nerede yaşadı? Anımsayınız, bu ülke en karanlık dönemini 1973 sonrası başlatılmak üzere ama 1979-1980 arası yaşatıldı ve bizim ülkemizin onlarca aydını, öğretim üyesi, efendim sanatçısı, siyasetçisi, gazetecisi öldürüldü. Efendim peki ondan sonra durdu mu öldürmeler? Hayır, durmadı. İşte devam ettik, geldik daha 90'lı yıllara geldik, 2000'li yıllara, yine gazetecilerimiz işte yine öldürüldü. Peki o zaman düşünüyoruz. Bunların sebebi ne? Niye bunlar yapılıyor? Şimdi buna karşı eğer sert önlemler alınır, failler hemen yakalanılır, efendim mahkemelerin huzurlarına çıkarılırsa bunların önüne ancak öyle geçilebilir. Şimdi şunu anlayabilirim.
Devlet Bahçeli Beyefendi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, bir siyasetçi. Ahmet Davutoğlu Beyefendi siyasete soyundu. Baştan da siyasetçi değil mi diyeceksiniz. Evet öyleydi de ama şimdi bir parti kurdu. Gelecek Partisi Genel Başkanı oldu. Her iki partinin genel başkanlarının arasında politik çekişmeleri anlayabiliriz. Bu çok doğal çünkü politikanın ruhu bu ve siyasetçiler bunu yapacaklar. Ama bunların sınırları var. Sınırlarını belirlemek de kendilerine kalmış bir şey. Ama bir geleneksel olarak örf, adetler var. Konuşmaların üslupları var. Kendilerinin bilecekleri husus. Devlet Bey, Ahmet Bey'e Serok Ahmet diye hitap etti. O da ona işte karşı çıktı, gönül koydu. Efendim Fox TV'de programa katılıyor Çalar Saat'e. Diyor ki, Türkiye'de otoriter yönetim heveslileri böyle bir atmosfer oluşturmaya ve toplumu kutuplaştırmaya çalışıyorlar. Bunun için tehditler, hakaretler, saldırılar, sert dil ile Türkiye'yi seçim öncesi gerilime dayalı kutuplaştırıcı bir atmosfere sokuyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı'nı uyarıyorum. Biz bütün bu siyasi mücadeleye girerken demokrasi için girdik, insan hakları için girdik. Siyasilerin, gazetecilerin sokakta ölüm kastıyla saldırıya uğrayacağı, cezalandırılacağı bir Türkiye bizim hayalimiz değildi. Yalnız sizin değil Ahmet Bey. Bu ülkenin tüm vatandaşlarının hayali bu. Neden şiddete başvuruluyor? Herkes düşüncelerini açıklasın. Düşünce düşünceyle yarıştırılır. Düşünen insanların öldürülmesiyle, düşünen insanların dövülmesiyle, düşünen insanların sakat bırakılmasıyla düşünceler yok edilemez. Düşünen insanlar yok edilebilir. Düşünceleri yok etmeye tarihsel insanlık tarihi boyunca, uygarlık tarihi boyunca hiç kimsenin gücü yetmedi. Yetmedi. Düşünen insanların adları hep yaşadı. Düşünen insanları ortadan kaldırmaya çalışan ve kaldıranların işe adları lanetle anıldı ve lanetle anılmaya devam edecek. Bakın Ahmet Bey'le benim siyasi düşüncelerim 180 derece zıt ve Davutoğlu Ahmet Bey'i özellikle bu bakanlık döneminde, bu Dışişleri Bakanlığı döneminde, Başbakanlık dönemindeki uygulamaları nedeniyle çok eleştirdim. Eleştirmeye de devam edeceğim. Yazmış olduğu Stratejik Derinlik kitabını daha ilk yayınlandığında eleştirdim. Eleştirmeye de devam edeceğim. Fakat şu sözleri çok doğru. Diyor ki önce toplum şiddete alıştırılıyor, sonra gerilime alıştırılıyor, sonra birileri nereye gidiyoruz deyip otoriter bir yönetim getiriyorlar. 28 Şubat'ta böyle geldi, 12 Eylül'de böyle geldi. Çok güzel.
İyi güzel, tamam, bu değerlendirmeler bunlar yapılıyor ama kendisinin de madem ki başbakanlık yaptığı dönemde nasıl bir Türkiye hani hazırladılar ya da hazırlayamadılar ki bize bu miraslar kalıyor. Bir de kendilerinin de gelip sorgulaması gerekiyor. Her ne kadar o Cumhurbaşkanı'na başvuruyorsa da bu önemli bir mesele. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bey'in bu saldırılar konusundaki eleştirileri reddederken kurduğu cümleye bir daha geri dönmek istiyorum. Milliyetçi ülkücü hareket herkesin hayat, düşünce, inanç ve ifade hakkına saygı duyar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin sokakta işi yoktur. Bu son derece olumlu bir tavır. Çok son derece olumlu bir tavır bu. Ama bu tavır böyle geliştirilirken üzerine yorum yapmak istemiyorum. Karar Gazetesi'ndeki 3 gazeteci aralarında Taha Akyol da var. Taha Akyol 12 Eylül döneminde işte Ülkücü Hareket'in çok önemli bir kalemiydi. Gazetede yazdığı yazılar falan yönlendiren bir kişiydi. Benim anımsadığım bir de idamla yargılandı 12 Eylül'ün mahkemelerinde. Şimdi gelinen nokta bu tartışmaların yeri, durumu falan artık bir şey diyemeyeceğim. Bir şey diyemeyeceğim. Yani eski ülkücü hareketten gelenlerin de saldırıya uğruyor olmuş olması işte beni korkuya, kuşkuya, endişeye işin bu kısmı sürüklüyor. Acaba gerçekten söylendiği şekilde Milliyetçi Hareket Partisi'ne karşı bir komplo mu kuruluyor? İşte bunlar çok tehlikeli. Niye? Çünkü orada çok dinamik bir gençlik hareketi var. Çok dinamik ama. İşte o dinamik hareket işte sokağa döküldüğünde bunların önü alınamaz. Çünkü başkaları da bir anda fırsat bekliyor. Onlar da sokağa dökülmek için fırsat bekliyor. Bunun arkasında ne var diyorsanız işte bunun arkasında bu bölgeyle ilgili, Orta Doğu'yla ilgili planları, projeleri olan emperyal güçler adına emperyalizm dediğimiz olgular, kişiler, aktörler zaten pusuda bekliyorlar. Arzu ettikleri konu nedir? Arzu ettikleri konu Türkiye'de kriz yaratılmanın ötesinde bu ülkeyi bir iç savaşa götürmek. Öyle iç savaşa götüremediğinizde parçalayamayacaksınız. Dolayısıyla buradaki bu tehlikeli proje, tehlikeli plan ülkedeki siyasi partileri ve siyasi partilerin tabanlarını birbirine düşürmektir. En tehlikeli şey sokakta şiddete başvurmaktır. O nedenle Devlet Bahçeli Beyefendi'nin ben bu sözlerini çok önemsiyorum. İşte hani orada bir şey söylüyor ya, dedim ya kaç seneler öncesi anımsıyorum yani ülkücülerin sokaktan çekildiğini. Şimdi de söylüyorlar işte bunlar artık 80'in öncesinde kaldı. Neden biliyor musun? Çünkü Devlet Bey çok ciddi biçimde bir bilgi birikimine sahip Türkiye'nin o karanlık yıllarıyla ilgili olarak. En iyi Devlet Bey'in kendisi biliyor ki bu sokak şiddete bulaştığı andan itibaren o sokağı artık şiddetten içeri çekemiyorsunuz. Yani şöyle bir ifade kullanılır teoride. Denir ki iktidarların İktidarlarını sürdürebilmeleri için bir düşmana ihtiyaçları var, şiddet yaratmaya ihtiyaçları var. Şimdi evet, teoride bu böyle bir laf ediliyor ama bunun böyle olmaması gerektiğini de bilmemiz şarttır. Temel koşuldur. Evet, siyasal iktidarlar gelir geçer. Adalet Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarı da uzun sürdü. Geçmişte Adalet Partisi'nin iktidarı da uzun sürmüştü. Ama bakın dikkat edin, partiler hayatımızdan çekilip gidiyor. Hep söylüyorum, özellikle konjonktürel partiler, ideolojik partiler bir şekilde yaşıyorlar. Onun için gazeteciler evet hep bedel ödemiştir. Dünyanın başka ülkelerinde de bu böyle oluyor. Evet, gazeteciliğin ruhunda var bu. Ne yazık ki, ne yazık ki evet var. Ama bu ille de gazetecilere karşı, ille de siyasetçilere karşı şiddet uygulanacak, bunlar dövülecek, bunlar öldürülecek diye bir kural mı var? Böyle saçma sapan şey olur mu? Bakınız efendim, şiddet şiddeti doğurur. Şiddetin barışa götürdüğü, şiddetin arkasından uzlaşmaya gidildiği falan çok görülmemiştir. Ancak uzlaşma, tekrar söylüyorum, fikirle olur. Bu ülkenin en çok ihtiyacı olan konu uzlaşmadır. Bu ülkenin en çok ihtiyacı olan konu farklılıkların ötekileştirilmemesidir. Ülkemizin en çok gereksinim duyduğu konu düşüncelerin özgürce ifade edilmesi, düşüncenin düşünce ile yarıştırılmasıdır. Elde silah kullanmak bir marifet değildir. Önemli olan şu kalemi kullanabilmektir. Kalemi kullanabilmenin yolu buradaki akılla birleştirebilmektir. Bunun da anlamı son derece açıktır. Bilime olan saygıdır. Bilime olan hürmettir. Pozitif bilimin öne çıkarılmasıdır. Bakın laik cumhuriyet, bu cumhuriyetin laik karakteri, yani laik cumhuriyetimiz bizim için çok büyük bir nimettir. Neden? İşte düşüncelerin ifade edilebilmesi için, inancın özgürce yerine getirilebilmesi için bu bir nimettir. Madem ki büyük sancılarla çok partili siyasal bir sistem kurduk, madem ki büyük sancılarla çok partili bir siyasi rejim kurmayı başardık ve madem ki siyasal partilerimizi yarattık ve bunları politika arenasında tutabiliyoruz, peki efendim, o zaman bize düşen görev işte bu siyasal partilerin de barış içinde yaşatılabilmesidir ve siyasi parti mensuplarının da ülkeyi kaosa, krize, çatışmalara götürmeyecek olan konuşmaları, demeçleri vermeleridir. Tabanlarını tutmak onların görevidir. Umuyorum ki bundan sonraki süreçte ülkemizde ne gazetecilere karşı saldırılar olacak, ne siyasetçilere karşı şiddete başvurulacak. Yalnızca düşünceler yaşatılacak. Peki efendim, bu sözlerimle bu programı, bu konuşmayı noktalamış olayım. Umuyorum ki barış içinde yaşayabileceğimiz bir Türkiye bundan sonraki süreç sonsuza kadar yaşayacaktır.